Evet, merhaba arkadaşlar tekrardan. Şu anda benim oyunda en nefret ettiğim harita. Açık yani çok açık bir şekilde en nefret ettiğim harita. Adını bile bilmiyorum. Ne bunun adı ya? Yani gerçekten iğrenç bir harita. Sadece bunun operation kısmında bir şey var böyle. Kapalı bir alana giriyorsun. Şu taret var ya, o taretin altında kapalı bir alana giriyorsun. Orayı savunuyorsun. O çok zevkli. Onun dışında gerçekten iğrenç bir harita. Allah bu haritayı yapanları kahretsin, lanet etsin, kahreylesin. Tiksiniyorum yani, tiksiniyorum. Kim vuruyor beni, kayıyorlar. Ulan pezevenk, sen benim tarafımdan bana... Lan nöbetçi o! Siktir. Ama sniper burada aynı zamanda. Nöbetçiye vuramazsın. Nöbetçiden kaçacaksın. Bıdık. Hep kahraman Türk milleti. Gerçi şu an İtalyanız değil mi? Adamın anasını sikerler, anasını. Adamın anasını sikerler. Amına kodumun oğlu seni. Onu öldürdüm ama. O eşşoğlu eşeği öldürdüm. J. Rigotti dürbünlüyle ölmüş olsam da siktir et. Ben o ipneyi vurdum. Avcı onlar, avcı. Çok pis avlıyorlar insanı. Takır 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 felaket kayıyorlar. Oynama, ses yapma millete. Rahatsız etme. Koş. Koş koş koş. Ne bağırdı be? Ne bağırdı be? Şuna ben sürmek istiyorum ya şu tareti.
We have lost objective Charlie.
Koş. Aşağısı bizde değil mi? Kim la bu? Kim bu sikik? Öldürmüş bizim herifi. Burada biri var, beni öldürür. Yokmuş. Tutun burayı. Lan bu ne? Ho! Hadi bir daha, hadi bir daha, hadi bir daha. Amına koydum onu. Ne diyorsun lan? Çok, çok İtalyanca konuşuyor. Acayip İtalyanca. Normal İtalyanca da değil. Fazla İtalyanca ya. Uçağı vurur muyum? Uçak bizimmiş. Vurmayayım onu. Ya bu tarafı bombalamak için tasarlanmış bir şey. Burası dağ, taş, tepe. Buraya bir gücümüz yok yani. Bunun buraya bir menzili, nasıl desem, görüşü yok. Görüşü yok bunun. Görüşü olsa görüşü yok. Bak orada bir sniper var. Onu öldürsene. Şuradakini. Alırsın onu sen. Hadi oğlum. Uçak muçak vuralım ya. Bir şey vuralım. Görüş alanı sıfır. Aa bak burayı alıyorlar. Bunu atsam A'ya düşer mi? Tam A'ya düştü, dur. Böyle binaya vurayım. A'nın üstüne düştü mü? O binanın üstünü binanın üstünü vur. O binayı yık, o binayı. Yık o binayı. Alacağım o binayı ben. Alamadım ya.
Az siktir uçağa bak. Bunlar çok yavaş mermi. Az vuruyormuşum az daha. Buradan da bir şeyler geçiyor. Sürekli bir aksiyon, hep bir şey ama.
C'è un aereo, attenzione!
Hayır ya, gitti. Vallahi gitti. Daha vuramam onu ben, gitti o. Şu uçağı vurur muyum? Böyle sıksam. Yok. Abi bu çok sakat bir mal ya. Bu hiçbir sikime yaramıyor yani bu. Mermisi de değişmiyor. Gerçekten berbat bir ürün yani. Berbat bir tasarım. Çok kötü. Bundan inersem de köpek gibi öleceğim. Onu da biliyorum yani. Ne güzel konuşuyorsun. Çok güzel konuşuyorsun da geliyorlar. Geliyorlar, ebemizi sikecekler. Şu zaten aşağıya indikleri zaman... Oynama! Ne oluyor? Az siktir, ne oluyor?
Ho visto una mitragliatrice!
Bu ibne beni sikecek olan ibne herhalde. Ay benim şahsiyetime vuruyorlar. Şahsiyetime vuruyorlar. Sen nöbetçisin lan, koru beni. Amına koydunuz taretin. Bunu ele geçirsenize patlatacağınıza. Belki siz de kullanırsınız ileride, geri zekalılar. Aa, aşağı girdi taradı. Bizim nöbetçiyi dumur etmişler orada. Neyse siktir et. Gözcü yürümüyor burada ya. Gözcüyü sikiyorlar. Bu eşeği öldürdün mü? Burada bir eşek vardı. Öldürmüşüm galiba. Şöyle bir taretin aşağısına bakayım da ben. Burayı ben bir kontrol edeyim. Amına koyayım, bu ne? Aa, görmedim. Eşşoğlu eşek öyle bir sinmiş ki oraya. Kimse göremez onu orada. Ben onu bir daha alayım o zaman. Ay boynum. Hadi. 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 Tam doğacağın zaman ateş altına giriyor da sen böyle anasının amcığında doğuyorsun ya. Beni deli ediyor bu durum ya. Çıldırtıyor beni bu durum ya. Ateş altındaysa ateş altında be kardeşim, doğalım yanında ne olacak ya? Biz de ateş altında doğalım. Aynı devletten, aynı milletten, aynı kandanız ya. Ne olacak ya? Şimdi bu amına koyduğumun evlatları neredeler? Aç onu. Şu kapının dışında o orospu çocuğunu biliyorum ben. Burada, burada. Lan çekil. Ölmüş lan o. Onu öldürmüşler. Tamam, aç kapıyı aç. Aç şu kapıyı aç. Allahu Ekber. Allah belanı versin senin. Ne biçim pozisyon alıyorsunuz kedi? Ne var? Ne var? Ayağımı yiyor. Ya bu haritayı hiç sevmiyorum ya. Tiksiniyorum bu haritadan ya. Bu haritayı valla... Ya berbat bir harita birader ya. Berbat bir harita. Olmamış ya.
Buradan ben buraya atlarım. Ah siktir, atlayamadım. Onu bana ver ya. Bu bizden mi? Kafadan vurdular. Sniper vurdu onu. Allahu Ekber. Uçak. Bu düşman uçağı mı lan?
Ho individuato un aereo nemico!
Aynen düşman uçağı. Koruyun lan beni, ben uçak vuruyorum. Az siktir ya. Ya birader ya. Ya sevmiyorum. <laughs> Sevmiyorum ama bir şeyler yapacağız. Madem girdik bir şeyler yapacağız. 6 saniye ne? Amına koydum. 6 saniye ne? Ya çok sinirlendim. Build ettim, küfür ettim. Vallahi çok sinirlendim ya. Ya çok geriyor beni ya. Bu Allah'ın belası harita, bu Allah'ın belası oyun beni çok geriyor.
Quello è l'obiettivo, dobbiamo conquistarlo! Medico nemico, là!
Allah. Medik mi bu? Amına. Amına koy. Teleskoplu silah mı olur lan? Silah bak. Silah böyle. Böyle silah mı olur? Adam boyunda silah. Sen bunu nasıl taşıyorsun? Nasıl adam vuruyorsun bununla ya? Ben önümü görmüyorum o silahı elime alınca ya. Hadi. Nerede doğdum? Ne bu? Düşman nerede? Aha bu. Aha bu. Aha bu. Senin amına koyarım. Senin ölmüşlerini boğarım.
Avanti, conquistiamo l'obiettivo!
Gel. Dön dön dön. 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 Dönsene. Azıcık manevra yap.
È un aereo nemico!
Anasını siktim. Dumur ettim onu.
Return to the combat area.
Ne yapıyorsun sen? Pilot yok mu? Kaptan. Kaptan ne yapıyorsun? Kaptan öleceğiz. Ha, iyi. Hep kahraman.
Ho visto un soldato!
Onun amına koydum şimdi bak. Bak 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 bak.
We have taken objective Charlie.
Aynen. Çok iyi. Şurayı da dumur etsek. Bunlar da top gibi mermi atıyor bu.
Un carro nemico!
Vurduğu yeri patlatıyor yani bunun mermileri.
Difendiamo l'obiettivo!
Arkaya ben bir geçeyim. Arkada uçak gibi bir şey var galiba. Yokmuş lan, boşuna geç. Aa, önü de doldurdular. Güçlü olanı aldı orospu çocuğu. Neyse. Öyle yaylım ateşi açalım. Kaza kurşunu, biri ölür belki. Ya öndeki güzel bir şeyi aldı. Ben bok gibi bununla böyle arkaya bakacağım şimdi ya. O ne? Düşman uçağı. Gel bana gel. Sen hele bir dön bana be. Hadi bir dön bakayım. Dön dön dön. Dönüyor lan. Geliyor lan. Allah, uçağın güvenliği benden sorulur şu an. Şerefsiz. Uçak boku yedi. Düşüyorum. Beynimin içi dondurma.
Vallahi düştüm. Ne yapacağım? Ay ay ay, arkadan geldi. Kaptan, ne yapacağız? Tank geliyor kaptan. Tank geliyor, kaç. Tank geliyor. Vallahi çok kötü düşem ha. Ne yapacağız lan? Seri. Yukarı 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 yukarı. Çık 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 çık. Anasını sikeyim gel buraya. Ölmek istemiyorum artık ya. Uçak geliyor buraya. Az siktir, menzilden çıktı. Mermiden hızlı gidiyor zaten, yetişemem.
We are losing objective butter.
Git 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 git. Git el Amerika. Ne Amerika? Kimse yok ya. Şurada bir silah sesleri, silah görüntüleri falan var ama birini buradan ben sinsice kıstırıp öldürebilir miyim acaba? Ne oldu lan? Beni görmesin o, beni görmesin.
Attenzione, mitragliatrice nemica!
Bir tane daha vardı. Nerede o öbürü? Öbürünü kaybettim. Görmediğin bilmediğin şeyden korkacaksın. Allah gördü beni. Şerefsiz! Öldürdüm. Yat. Yat, sakın ayağa bile kalkma. Hiç hiç. Allah. Beni gördü. Vuramadım ya lan. Az siktir. Öldürdü. <sighs> Sıyırdı. Bazuka sıyırdı ya. Böyle gidiyordu bu, böyle ya, bu böyle. Bazuka böyle kanatının arasından geçti resmen ya. Hadi hadi. Hadi artık geç. Of. Aa, uçak. Taarruz uçağı. Hadi baba. Gün bugündür ya ümmeti Muhammed. Hadi.
We are losing objective.
Amına koyduklarım sizi. Kestane. Ne diyor? Kestane diyor. Gidelim buradan. <clears throat> Vurma, vurma. Oha, oha. Uçak mı vuruyor?
Forza, conquistiamo l'obiettivo!
Ya uçak yok. Uçak benimki düşüyor ama. Benimki düşmeden tamir edelim şunu. Oh. Hadi bakalım.
Return to the combat area.
Düşüyor. Düşüyor. Yok oldum. Yüksel abi. Güzel abi. Nereye? Ben ne yaptım ya? Ben berbat bir adamım. Çok kötüydüm ya ama aldım birini yine. Bu da bir şey. Yeme yeme. Bozuk o, yeme. Yeme onu, ne bakıyorsun böyle böyle? Yeme.
Aha. Aha.
A sentry kit is available near your location.
Aha. Motoru bozuldu adamın. Ama sikti benim belamı. Öl artık. Düşsene. Motor devre dışı falan değil. Gayet gidiyor. Aa, sıçtım ağzına. Tamir etsene şunu ya. Su. Ne yaptın salatayı ya?
We have lost objective Apples.
Tamam, ben amına koyacağım şimdi onları. Tamir oldum, geliyorum. Ne oluyor, ne oluyor? Çok kötü ateş aldım, ne oluyor? Vurmayın, vurmayın, vurmayın. Vurmayın. <laughs> Vurmayın. Vurmasanıza. Vurmayın amına koyduklarım. Sen mi vuruyorsun lan bana? Ben buranın amına koymazsam bana da Murat demesinler.
Halfway there, the enemy has the upper hand.
Buranın ben amına koymazsam bana da Murat demesinler. Geldim buraya bak, sindim buraya. Ben buraya çöktüm. Ben bunu alırım. Buradan gelen geçen yerli yabancı bütün düşman uçaklarının anasını böyle sikerim işte bak. Bak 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 bak. Böyle. Budur ya, kamera durdu ya. Kamera durdu. Hadi. Kart dolu diyor. Has siktir ya. Has siktir. Sağlık olsun. Amına koyayım, amına koyayım, amına koyayım, amına koyayım, amına koyayım. Benden kaçıyor mu koşarak? Ne yapıyorsun sen kocaman? Koşarak kaçtı adam benden. Sniper'ım var. Allah kahretsin, gidelim buradan. Bas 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 bas. Allah bin belanı versin senin. Bas. Şehsu. Gitmedi. Motor gitmedi Şehsu. Ayı gibi oldun sen de, kocaman oldun ya. Bu ne, nasıl bir ebat bu? Monitörün önüne geçiyor, monitörü göremiyorum ya.
We have taken objective Apples.
Aha. Aha. Vallahi onu siktim şimdi. Vallahi siktim, billahi siktim. Bam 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 bam. Hiç sikemedim. Üstüne bir de pilota geçtiler. Kaldık havel gibi burada. Ah. Kendi kendime şey yaptım resmen ya. Sıçtılar la ağzımıza. <laughs> Oh, çok kötü öldüm. Bak çok kötü düşen ha.
Biraz değişik bir sınıf oynayalım.
We have lost objective butter.
Kursana oğlum şunu. Attığım yerde tank var direkt. Hep kahraman Türk'üm. Niye sis attım ya? Sis attım oraya mal gibi. Hiçbir boka da yaramadı. Of ağzına. Hadi bir daha şuraya. Tam şöyle. Hadi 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 hadi. Hop. Çok iyi aldım ha. Çok iyi aldım. Devam et şimdi. Devam et.
Occhio!
Amına koydum adamları.
Ho lanciato una granata, via!
Of. Buraya da mortarlıyorlar. Oraya gitme. Gaz var orada. Boğuluyoruz. Boğuluyoruz.
Ecco qui un po' di munizioni. Forza! Ecco dei proiettili.
Allah, telefon da çalıyor. Her şey bir yandan geliyor. Amına koyayım. Adam hazır bekliyormuş. Beni kaldıramazlar. İmkanı yok. Oh. Destekten devam edelim ya. Destek iyi. Arbalet avcısı ne lan? Bu ne iş? Bu ne aga? Bomba mı atıyor bu? O. Kim bombalıyor burayı? Böyle seri seri. Bomba atıyormuş bu sadece. Allah'ın belası şey. Okla bomba mı atılır lan? Nasıl bir devir karmaşası bu? Çağ karmaşası. Of. Hadi. Hadi. Öbür arbaleti deneyek bir de. Bu ne? Bu da ok. Ya bu da bomba atıyor okla. Aynı bok yine.
Mitragliatrice nemica localizzata!
Ananı sikerim. Sen ne berbat bir şeymişsin ya.
We have taken objective Charlie.
Öldüm ama bombalarım belki bir işe yarar. Aha siktim bir tanesini. Edison gibi bir şey. Eddie'nin oğlu. Edison. Aa, Thomas Edison. Eddie çocuğu Eddie. Aa, Eddie oğlu Thomas yani. Evet. Eddie oğlu Thomas Edison. Anladım. 3 ne? Kim sikti beni öyle ya? Şu an amına koydular. Ben bunları atacağım gideceğim ben ya.
Rezil oldu uçak, kepaze oldu. Amına koyayım, iner inmez sen beni nasıl böyle vurabiliyorsun? İner inmez soba var burada. Ulan işaret fişeği attım. Yanıyorum. Şeysu git. Hiç zamanı değil. Geldi geldi geldi. Geldi! Adam nöbetçi. Adam nöbetçi. Veya support bilmiyorum ama benden çok güçlü olduğu kesin. Ay gözüm yandı. Neyse ben çıkıyorum abi ya. Fazla geldi bana, yeter tamam. Oldu bitti gitti tamam yeter, kaybettim yeterince.
We have lost objective Charlie.
Neymiş ya zaten sikler takımı. Hiç sevmiyorum şu tankın içinde doğmayı. Hiç sevmiyorum. Allah Allah. Düşman yok ki vuralım. Ananı amı. Düşman yok dedim, başıma gelene bak. Neyse. Ah kulaklık çıktı. Kulaklığa vurdum. Neyse tamam. Evet gidiyorum ben artık.
We have an airship en route.
Yeter. Aa dost Behemoth yolda ama ben ona binemem ya. Siktir et. Hadi gittim ben.